Merhaba sevgili arkadaşlar, Videovar'a hoş geldiniz. Üçgende açılar yeni nesil sorulara birlikte bakalım. Açıları yaşları 1, 5, 6 olan 3 kardeşin yaşları ile doğru orantılı olacak şekilde bir ABC üçgeni çiziliyor. Madem ki bu sayılarla orantılı, 1 ile orantılı olan sayı 1x, 5 ile orantılı olan 5x, 6 ile orantılı olan da 6x olsun. Madem bunlar bir üçgenin arkadaşlar açıları oluyormuş, o halde üçgenin açıları toplamı 180 derecedir. Toplayacak olursak buradan 12x eşittir 180 geldi. Demek ki aradığımız x yanıtı buradan 15 derece olarak bulunur. Daha sonra buna göre en büyük olan kardeşin yaşı ile orantılı olan açının demiş. En büyük yaşlı olan kardeş 6x. X de buradan 15 ise 6 çarpı 15'ten 90 gelir. Bu açının bütünleri kaçtır diye sormuş. Bir açının bütünleri demek 180 dereceden açıyı çıkartırsınız. O halde aradığımız yanıt buradan 90 derece olarak bulunmuş olur. İkinci sorumuzda eşkenar üçgen şeklindeki bir kumaş şekildeki gibi kesiliyor. Buna göre ABC açılarının toplamı kaçtır diye sormuş. Eşkenar üçgenle ilgili olarak ilk bildiğimiz şey açılarının 60'ar derece oluşudur. Bunları yazdıktan sonra arkadaşlar hemen buradan şöyle yapabiliriz. 140 ise doğru açı gereği buraya 40 derece kaldı. Sonra burada da bakalım var mı? Evet, 70 derece ise doğru açı gereği 180'e tamamlarsak bu açıda 110 derece kaldı. Devam edelim. Burada hemen şöyle iki iç bir dış yaparsak tek seferde bulabiliriz. Öyle yapalım isterseniz. İki iç açının toplamı arkadaşlar 100 yaptı. Dolayısıyla B'yi buradan biz 100 olarak bulduk. Sonra iki iç açının toplamı yine bir dış açı yapıyor buradan. O halde 80 artı 60'tan A açısını da buradan 140 olarak bulduk. Onu da yazalım. 140. Son olarak C'yi bulacağız. 2 iç bir dış yapıyoruz gene buradan. Toplarsak 170. O halde C'yi de 170 olarak bulduk. Hepsini toplayacak olursak buradan 0, buradan 1, buradan da 4. Aradığımız yanıt buradan 410 olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuzdayız. Şekildeki direk iki taraftan eşit uzunluktaki iplerle zemine bağlanmıştır. Buna göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Öncelikli olarak şöyle yapalım. Buradaki eşit uzunlukları görüyorsunuz arkadaşlar. Gelin bunlara harf verelim. Mesela bu açıya M derece diyelim. İkizkenar üçgen olduğu için bu açıya da M derece diyelim. Daha sonra şu iki eşitlik yani AB ile buradaki AC'nin eşitliğinde arkadaşlar taban açımız M ise diğer taban açımız da yine aynı şekilde M gelir. Üçgende iç açılar toplamından 1, 2, 3 tane M ve 36 derecenin toplamı 180 derece olacağı için 3M dediğimiz değer buradan 144. Aradığımız M yanıtı buradan 48 olarak bulunacak. Bizden ne istiyor? X'i isterseniz 48 48 daha şöyle yazdığınızda 96 olur. Dolayısıyla 180'den 96 çıkarsak 84. İsterseniz 48'i buraya yazdığınızda 2 iç bir dıştan da yine aynı sonucu bulabilirsiniz. Doğru yanıt 84 olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuzda A eksi B 50 olduğuna göre C artı D toplamı kaçtır diye sormuş. Öncelikli olarak buradaki dörtgen benim dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Buradaki dörtgene baktığımda iç açıları toplamı 360 derece olacak. Zaten iki tane 90'ı o vermiş. 360 olması için A ile B'nin toplamının 180 derece olması lazım. Çünkü zaten 180 burada var. Bu da 180 olsun ki toplamı 360 olsun. Ayrıca soruda bize A eksi B'yi 50 olarak vermiş. Taraf tarafa topladığımızda 2 tane A eşittir. Burayı topladığımızda 230. Her iki tarafı da 2'ye bölersek A açısının 115 derece olduğunu buluyoruz. Bizden istediği C artı D. O halde arkadaşlar şöyle yapalım. A yerine 115'te isterseniz yazalım. 115'te kaçı toplarsak 180 yapacak. Dolayısıyla B de buradan 65. Belki lazım olur diye söyleyelim. İster bumerangtan gidelim. İster A ve B'yi yerine yazarak arkadaşlar C ve D'yi de bulabiliriz. Ama bence en hızlı gidiş şudur. Buradaki bumerangı görürsek ayrıca D ile ve C'yi tek tek bulmakla uğraşmaktansa üçünün toplamı burayı verecek. Ne var o zaman burada? C var, D var yazıyorum. Bir de B var. B'nin 65 derece olduğunu bulmuştum. O halde makas kuralı gereği A açısıyla bunun eşit olması lazım. A dediğimiz kaç? 115. O halde 115 derece, yani bu açı eşit olacak C artı D artı 65 derece. Dolayısıyla burada 65 dereceyi şöyle karşı tarafa atacak olursak 50 eşittir C artı D olarak aradığımız yanıt A seçeneğidir. Beşinci sorudayız. Aslı elindeki ikizkenar üçgen şeklindeki 4 tane eş askı ile şekli yapmıştır. ABC noktaları doğrusal olduğuna göre AML açısı kaç derecedir diye sormuşuz. AML, evet, aradığımız açıyı öncelikle gösterelim. Şuraya X yazalım arkadaşlar. Peki bize ne demiş? Burada eş üçgenleri kullanmış. Şimdi bu eş üçgenlerin eşit olan taban açılarına M dersek bakın askı burada. Askının kolları birbirine eşit. Şöyle gösterelim. Askı burada, kolları birbirine eşit. Askı burada, kolları birbirine eşit arkadaşlar. Ve son olarak askı burada, kolları eşit. Sonra bu askının taban açılarına M diyelim isterseniz. Buralarda M durabilir. Ya da şunu da diyebiliriz. Madem ki bakın şöyle göstereyim. Bu askı eş, bu askı eş, bu askı arkadaşlar birbirine eşse bu askıların şöyle hani bunun gördüğü şu kenarlardan bahsediyorum. Bunlar zaten ne olacak birbirine mecburen eşit olmak zorunda. Yani burada aslında bir eşkenar üçgen çıkıyor arkadaşlar. O halde bu açılara 60'ar derecedir bir yazalım. Sonra devam edelim.
Ne demiştik? Askılarımızın taban açıları arkadaşlar M idi. M'leri yazıyordum en son. Tekrar yazmaya devam edeyim. M'leri devam ediyorum yazmaya ve son olarak şurada da M'leri yazmış oluyorum. Peki bana soruda ne demişti arkadaşlar? ABC noktaları doğrusalsa bakınız ABC doğrusal. Dolayısıyla ben buradan M'yi bulabilirim. 1, 2, 3 tane M var. Artı 60 derece eşittir 180 derece diyeceğim. Sonuçta 60 buraya geldi. 3M eşittir 120. Dolayısıyla M değeri buradan arkadaşlar 40 olarak gelecek. Şimdi madem ki M değeri 40 yerine yazarsak 40 40 daha 80 geriye kaldı. Burası 100 oldu. 40 40 daha 80 geriye yine 100 kaldı. Burası komple oldu arkadaşlar 200 derece. 360'a tamamlamak için arkadaşlar buraya kaldı 160 derece. Burada ikizkenar üçgen var. 180'den 160'ı çıkarttık 20. O halde aradığımız x açılarına yani şuralar arkadaşlar 10'ar derece olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt B seçeneğidir. 6. sorudayız. Ömer şekil 1'deki ikizkenar üçgen biçiminde 6 tane karton ile ABC noktaları doğrusal olacak biçimde şekil 2'yi elde ediyor. Buna göre bu ikizkenar üçgenin tepe açısı kaç derecedir diye sormuş. Yani ikizkenarlıklar burada arkadaşlar bizden istediği şu açının kaç derece olduğudur. Dilerseniz ikizkenar üçgenlerimizin taban açılarını arkadaşlar M diyelim. O halde şu açıya M dedim, bu açıya M dedim. Şöyle isterseniz ikizkenarlıkları gösterelim ve işimize devam edelim. Yine aynı şekilde M'leri yazdım. Devam ediyorum M'leri yazmaya ve buralarda yazıyorum. Son olarak arkadaşlar ikizkenar üçgenimizin şuralarında M'leri yazdık. Aynı zamanda bir tane burada bir tane de burada 2M ise 180'e tamamlamak için şu tepedeki açıya ne kalır? 180 eksi 2M kalır. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Şunların hepsi 180 eksi 2M olacak. Şurasının tamamı. O halde burada kaç tane açı var? 5 tane. Yani 5 tane. Hepsi 180 eksi 2M, 180 eksi 2M diye böyle yazacağız ya. 5 tane 180 eksi 2M var burada. Bir de burada M var. Doğru açı olduğu gereği tamamı 180 derece olacak. O halde 5 ile 180'i çarpacak olursak arkadaşlar 900 geldi. 5 ile eksi 2M'yi çarparsak eksi 10M geldi. Son olarak bir de burada bir M var. Eşittir arkadaşlar 180 derece. Çünkü burada bir doğru açı var. O halde 180 buraya gelebilir. Ne kalacak burada? 720 eşittir diyeceğiz. Burası da eksi 9M yapar. Karşıya atarsak 9M. O halde M buradan 80 gelecek. M yerine 80 yazarsak 80 80 160. Allah neler <laughs> yaratmış. Evet, yine geçen muhabbet olmuştu biliyorsunuz. Bu videoları baştan çekiyorum. Yani komple bir sayfada bir soru olsun. Daha çok seversiniz diye yine o replik aklıma geldi. Evet, buradan yine İsmail YK'ya selam olsun. 80 80 160 arkadaşlar. Buraya 20 derece kaldı. Doğru yanıt D seçeneğidir.
7. sorumuzdayız. Öncelikle birazcık genel kültür bilgisi paylaşalım sizlerle. Bilmiyorum hiç böyle gökyüzünde şu yıldız takımını gördünüz mü arkadaşlar? Altta şöyle dörtgene benzer bir şekil ve üstte de 3 tane şöyle bir nokta var arkadaşlar. Bu yıldız kümesine kimisi küçük ayı diyor galiba. Kimisi cezve diyor arkadaşlar. Neyse bunu görürseniz özellikle kuzey yarımkürede bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Böyle parlak yıldızlı gecelerde şu yıldızı arayın. Bu yıldızın şu alt kümesindeki iki nokta var ya arkadaşlar. Şunun yaklaşık sağ tarafına doğru, yani şu mesafenin 5 katı olan yerde tek bir tane böyle yalnız bir yıldız var arkadaşlar. Yalnız yok, çok böyle parlak bir yıldız değil. O yıldızın adı arkadaşlar kutup yıldızı ve kutup yıldızı gerçek kuzeyi gösterir arkadaşlar. Böyle bir bilgi vermiş olayım. Hadi bir tane daha genel kültür bilgisi vereyim arkadaşlar. Her yerde söylemezler bunu. Şöyle yapayım. Şuradan kağıdımı kirletmek istemiyorum. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bir ayı düşünün. Gökyüzüne baktığınızda arkadaşlar ay bu ya. Şöyle ya da biraz daha şöyle de olabilir. Fark etmez. Artık ay nasıl duruyorsa arkadaşlar. Şu iki tane ucunu yere birleştirdiğiniz nokta var ya arkadaşlar. O nokta güneydir. Gerçekten bunu deneyebilirsiniz. Mesela kıbleyi bulmak için elinize alın kıble pusulasını. Arkanızı dönün oraya arkadaşlar. Sonra güneydoğunuzu hesaplayın. Yani sırtınızla sağ kolunuzun tam çaprazını arkadaşlar alacak olursanız gerçekten yönü bulmuş olursunuz. Yön tahmin usullerinde anlatılır bunlar. A ile bulunan böyle hilal halindeyken iki tane ucu birleştirip böyle yere indiriyorsunuz. Bir de arkadaşlar kutup yıldızı var. Bu da çok eğlenceli gerçekten. Tavsiye ederim. Kutup yıldızı da şu şekli gördüğünüzde alttaki iki tanesinin sağ 5 tarafındaki yani 5 katı, bilmiyorum belki sevgililerinizi etkilemek için kullanabilirsiniz. Vay falan. Bilmiyorum. Neyse, eğer öyle bir şey olursa yazın bana. Seviyorum sizi. Şimdi arkadaşlar sorumuzun tabii bununla bir alakası yok. Kutup biliyorsunuz pusula sorusu vardı. Geçen sene sorulmuştu. Şimdi bu da 5 sene sonra izlenir. Sonra güme gitmesin. Kaç? 2018 miydi? Oradaki sorudan tabii ki esinlendik biz de. Ama aynı soru olmasını istemediğimiz için biraz daha yaratıcı bir şeyler olsun istedik. Sonra bu bilgiyi verdik. Şimdi arkadaşlar sorumuza gelelim. Sadece kutup yıldızını gösteren bir pusulaya göre ABC adalarının konumu bize verilmiş. Şimdi bakın AC doğrultusunu görüyorsunuz değil mi? Kutup yıldızınızı AC'yi kestiği yerler arasındaki arkadaşlar şöyle düşünün. A noktası kesişim kutup yıldızına kadar olan kısım. Burası 140 ise burası 40 derece olacak. Gördünüz mü? Şimdi AC'yi öyle bir doğrultuda keseceksiniz ki, yani şöyle atıyorum bir tane doğrultulu kestiniz diyelim. Az daha eğik de çizebilirsiniz, bilmiyorum arkadaşlar. A kesişim kutup yıldızı 40 olacak. Yani o halde çizdiğim bu doğruya göre şurası eğer ki 40 derece ise A kesişim 40 derece, o halde kutup yıldızı yani kutup şu şekilde arkadaşlar üst tarafta olacak.
Bir de bu bir yöndür arkadaşlar. Örnek veriyorum size. Şimdi şöyle bir şekil çizdiniz ya. Bunu buradan çizdiniz, buradan, buradan, bunların hepsini çizebilirsiniz. Şimdi şekli çok bozmak istemiyorum ama yani şuradan dilediğim kadar çizgi çizebilirim arkadaşlar. Bu çizgilerin hepsi aynı yöndür. Yani şöyle yapayım. Mesela buradan da çizmiş olsam, buradan da çizmiş olsam, buradan da çizmiş olsam. Yani kutubun yönü, yani kuzey yönü asla arkadaşlar ne olmaz? Değişmez. Bunu söyleyelim. Peki şimdi burada 40'ı bulduk. Başka ne söyleyebiliriz? Ona bakalım. Şimdi AB doğrultusu şu, görüyorsunuz. AB doğrultusu. Şöyle yapalım. A'dan gelmiş kutuba kadar olan kısım. Bakın kutup yıldızı burada. A kesişim kutup yıldızı bu sefer 80 derece olacak. A kesişim kutup yıldızı, yani şurasının 80 derece olması gerekiyor. Bakın A kesişim kutup yıldızı 80 derece. O halde burada iki iç açının toplamı bir dış açı kuralından bu açıya da kaç derece kaldı? 40 derece kaldı. Sorunun başında bahsetmedim ama şöyle görüyordunuz zaten. İkizkenarlık vardı. O halde burası 40 ise burası da 40 derece. Bizden istediği arkadaşlar neymiş bakalım. B ve C adalarının kutup yıldızına göre durumu ne olur? Yani bu çizdiğim şu doğrultulardan bir tanesi. Mesela şuradan tekrar çizeyim. Şöyle daha net belirleyici olsun arkadaşlar. Bununla şimdi kutup burada ya arkadaşlar. Bununla şu doğrultunun kesişimi nasıl olur diye sormuş. Öncelikli olarak arkadaşlar bu doğrular birbirine paralel olduğu için şurası 80 ise otomatikman arkadaşlar burası 80 derece gelmiş oluyor. Sonra burasının ne kalmış oluyor? 100 derece kalmış oluyor. Sonra ne diyoruz? 2 iç 1 dıştan şu açıya 60 derece kalıyor. Bakın olayımızın şu olması lazım. B kesişim kutup 100 olacak. B kesişim kutup 100. Seçeneklere bakalım. B kesişim kutup arkadaşlar. Burası kaç derece değil? Evet, bu arada <laughs> ben ne söylüyorum? Ağzım ne söylüyor, ben ne söylüyorum? B kesişim kutup 100 diyorum ya. B kesişim kutup 60, 60. Evet, uyarmıyorsunuz da hiç söylemiyorsunuz. B kesişim kutup 60 derece olacak. Açı burada sonuçta. Evet bakalım. B kesişim kutup burada 40 derece. Bana 60 lazımdı. Bu değil. B kesişim kutup. Evet buradaki arkadaşlar 100 ise burası 80. Burası 100. Bu da değil. B kesişim kutup 60 olması lazım. Evet 120'nin yan tarafında 60 kaldı. Dolayısıyla aradığımız yanıt buradan C seçeneğidir.